Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beraber güzel bir misafir menüsü hazırlayacağız. Eşimin arkadaşı geliyor, iş arkadaşı geliyor iftara davetli ve menümüzde neler var sayayım şimdi. Çorba olarak mercimek çorbası yapacağım. Eşim çok sevdiğini söyledi. Ee, yemek olarak tavuk şiş yapacağım sebzeli, pirinç pilavı, içli köfte, çoban salatası ya da mevsim salatası, ona tam karar veremedim. Kabak yoğurtlaması yapacağım. Tatlı olarak da çilekli, muzlu magnolia yapacağım. Ben bu tatlıyı çok seviyorum. Daha önce de yapmıştım. Haydi şimdi mutfağa gidip başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak tatlımı yaparak başlıyorum. Çünkü dinlenmesi gerekiyor biliyorsunuz. Kıvamı, tadı oturması için çileklerimi aldım elime. Renkler çok güzel değil mi? Haydi şimdi başlayalım. Çileklerimi yıkadım. İlk olarak çileklerimi, muzlarımı dilimleyerek başlayacağım. Bu arada ben bisküvi olarak da şu Burçak'ın yulaflısını kullanıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Şöyle ince ince uzun uzun doğruyorum. Evet arkadaşlar, bisküvilerim de hazır. Şimdi muhallebisini yapmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir litre sütümü ekliyorum. üç yemek kaşığı unumu ekliyorum. Ocağımı açmadım bu arada. İyice karıştırdıktan sonra ocağımı açacağım. iki yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. Şöyle bir su bardağından hemen hemen bir buçuk parmak eksik şeker ekliyorum. Bir su bardağı ekleyebilirsiniz. Biz böyle çok şekerli sevmediğimiz için bu kadar ekliyorum. Bu şekilde daha hafif oluyor. İyice karıştırıyorum. Ve şimdi ocağımı açıyorum. Kaynayana kadar zaten hiç durmadan çırpacağım.
Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra vanilya ekliyorum. Tekrar birkaç kere çırpacağım. Arkadaşlar tüpümü kapattım ve şimdi kremamı ekliyorum. Bu arada bu içimin kreması çok sıvıymış. Ben normalde Bim'in kremasını alıyorum. O daha koyu kıvamlı. Bence Magnolia için o daha iyi. İyice çırpacağım. Arkadaşlar kolayca dağıtabilmek için benim şöyle bir kubum vardı. Buna koydum. Şöyle Magnolia kaplarımı yerleştireceğim. İlk olarak muhallebimi ekliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi mercimek çorbası yapımına geçeceğim. Bir tane kuru soğan kullanacağım. Şimdi kuru soğanımı güzelce doğrayacağım. Düdüklüde yapacağım. Düdüklüde daha lezzetli oluyor çünkü. Soğanlarımı küçük küçük doğruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Bir buçuk yemek kaşığı kadar eklemişimdir. Soğanlarımı ekliyorum. Tereyağını soğanlarımı kavurduktan sonra ekleyeceğim. Çünkü tereyağı çabuk kızarıp yanan bir yağ biliyorsunuz.
Soğanlarım güzelce kızaracak. Soğanlarım iyice kızardıktan sonra tereyağını ekleyeceğim. Soğanım kızardı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Bir yemek kaşığı da salça ekliyorum. Salçamı da güzelce kızartacağım. Salçam da kızardı. Yıkamış olduğum, suda bekletmiş olduğum mercimeklerimi de ekliyorum. Bir su bardağı kullandım. Mercimeklerimi de birazcık kavuracağım. Mercimeklerimi de kavurdum ve su ekliyorum. üç su bardağı ekledim arkadaşlar. iki çay kaşığı tuz ekledim. bir buçuk çay kaşığı da pul biber ekledim. Çorbam kaynamaya başladı ve düdüklümü kapatıyorum. Altını kısıyorum. Bir beş altı dakika kadar kaynatacağım. Sonra açacağım. Evet, şimdi iki su bardağı su ekledim. Yeterli olacak. İyice kaynayacak. İyice kaynadıktan sonra kapatacağım artık. Çorbamız hazır. Evet, şimdi iki su bardağı Evet arkadaşlar, diğer yemeğime geçiş yapıyorum. Tavuk şiş yapacağım. İlk önce şöyle sebzelerimi doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımı galeta unuyla şöyle soslayacağım. Bolca döküyorum. Birazcık da şu şiniselin pane harcı var. Ondan ekleyeceğim. Bu da çok güzel çıtır çıtır yapıyor. Bu pane harcı biraz tuzlu. Tuz ekleyeceğim ama az ekleyeceğim. Şimdi şişlerimi takacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, çöp şişlerim hazır. Şimdi kızartmaya başlayacağım. Yağımı ekliyorum. Bol sıvı yağ ekleyeceğim. Arkadaşlar, yağımı iyice kızdırıp şişlerimi ekledim. Çevirerek kızartma işlemini yapacağım.
Evet arkadaşlar, kabaklı yoğurduma geçiş yapıyorum. Kabaklarımı rendeliyorum. Arkadaşlar kabaklarımı şöyle aldım. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Biraz karabiber, biraz pul biber ekliyorum ve ocağıma alıyorum. Arkadaşlar kabağım da kızardı. Şimdi yoğurdumu ekliyorum. Soğuttum kabağımı. Şöyle dolu dolu dört kaşık ekledim. Hatta beş yeterli. Kabağımı da ekliyorum. Bunu baharatsız da yapabilirsiniz ama karabiber ve kırmızı biber çok yakışıyor. Şöyle ceviz ekliyorum. O da çok yakışıyor. Biraz da dereotu ekleyeceğim. Evet, mezemiz hazır. Dolaba koyacağım. Dolapta biraz serin olsun, daha lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi pirinç pilavı yapacağım. Sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı da kullanacağım. Şehriyemi kızarttıktan sonra tereyağımı ekleyeceğim. Şehriyemi ekliyorum. Böyle bolca ekledim. Bol seviyoruz. Şehriyelerim kızardı arkadaşlar. Şimdi pirincimi ekliyorum. Şöyle. Bir kaşık da tereyağı ekliyorum. Güzelce pirincimi kızartacağım. Kavuracağım. Evet, pirinçlerimi iyice kavurdum arkadaşlar. Şimdi iki su bardağı su ekliyorum. Bir su bardağı pirinç kullandım bu arada. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Evet arkadaşlar, pilavım olurken içli köftelerimi hazırlayacağım. İçli köftelerimi annem yapmıştı. Haşlayıp soslayacağım ben. Suyum kaynasın. İçerisine biraz tuz ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra suyum, içli köftelerimi haşlayacağım artık. Suyum kaynadı arkadaşlar. İçli köftelerimi buzlu bir şekilde atıyorum. yedi sekiz dakika kadar haşlanacaklar. Arkadaşlar bir tavaya azıcık sıvı yağ ve böyle bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Bu da içli köftelerin sosu olacak. Haşlanıp hemen buraya alacağım. Pul biber ve salça ekleyeceğim birazcık. Sosu da böyle çevireceğim. Evet arkadaşlar, salatamı yapacağım. Salata olarak kıvırcık, havuç, e, roka, nane, salatalık, mor lahana ve maydanoz kullanacağım. Şimdi yapmaya başlıyorum.